Max fazla oldu.
Bu garip şeye nasıl müzik dediğinizi bir türlü anlayamıyorum. Fazla gürültülü, hiç ezgi yok ve sözleri de anlaşılmıyor.
Ne dediğini duymadım Frankie.
Dedim ki eh, boş verin. Nasıl olsa bu gürültüde beni duymanız mümkün değil.
<laughs> Pekala, hazırlansak iyi olur. Seslere bakılırsa konser sona erdi.
Harika bir konserdi değil mi?
Evet, ama senin görev başında olman gerekmiyor muydu?
Aa, e, evet. İlerlemeye devam edin lütfen. Evet, işte böyle acele etmeyin. İlerlemeye devam edin. Bu taraftan lütfen.
Hmm. Günaydın Tiffany. Günaydın Piti. Ve tabii ki sana da günaydın Timba. Seni bilmiyorum Tiffany ama kulakların dünkü konserden bu yana hala iyileşmedi. Aa, aa.
Aa, aa, hı, aa,
Bu da ne böyle?
Oh, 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 ah, oh,
Ah, oh, ah, oh,
Oo.
oh,
Oo, olamaz.
aa.
oh.
Oh, ah, bu da ne böyle?
Max! Max! Olamaz Max!
Bir sorun mu var Bobby?
Evet, bir sorun var ve o da sensin.
Aa,
Çaldığın şeyin ne olduğunu söyler misin lütfen?
aa, gitar. Bir gün çok ünlü bir rock yıldızı olacağım.
Oysa ben senin ileride çok iyi bir polis müfettişi olmak istediğini zannediyordum.
Bobby, az önce itfaiye merkezinden arayıp bir hasar olduğunu bildirdiler. Bu bir saldırı olabilir. P T'yi alıp hemen gidiyorum.
Aha, hayır, bu olayı Max incelesin. Tamam mı Max?
Hemen yola çıkıyorum. Hop. Hmm, sirenini kontrol etmelisin Scott. Rock müzik gibi güçlü çıkmıyor.
Hmm.
Merhaba Elfie. Burada can sıkıcı bir durum olduğunu duydum. Yine o saldırganlar değil mi?
Oh, hayır, ortada hiçbir saldırgan yok. Bunu yapan Frankie içeri girip kapıyı da kapatmış. Galiba arkasında sıkıştı. Sanırım sabahki o korkunç gürültüden kaçmak için yaptı.
Gürültü mü? Ne gürültüsü?
Aa, yoksa sen duymadın mı? Oo, korkunç bir sesti. Yüksek gıcırtı gibi. Artık nasıl bir aletten çıkıyorsa sanki bir gitardan geliyor gibiydi.
Oh, pekala. Ee, burada yapacak bir şey yoksa artık sana veda etsem iyi olacak. Ee, hoşça kal.
Tamam, güle güle.
Tamam. O küçük olayı sorun çıkmadan hallettim. Ortada bir saldırı yokmuş. Yalnızca Frank biraz huysuzluk etmiş.
Öyle mi? Ah, çok güzel.
Demek ki artık yeniden gitar çalışmaya başlayabilirim. Yaşasın müzik. Hop. Ha? Ne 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 ne? Ne nerede? Ha, gitarım yok. Ne ne nerede bu? Ha? Gitarım çalınmış. Olamaz! İmdat! Polis! Polis! Av, aa, durun biraz. Ben de polisim. E, bu olayı kendi başıma kolayca çözebilirim. Şimdi olay yerinde yapmam gereken ilk şey neydi? İpuçlarını araştırmak. Hmm. Hmm. Aha. Hmm, bir çeşit deniz kumuna benziyor. Görünüşe bakılırsa bunlar sahilden gelmiş. Belki oraya gidersem daha çok ipucu bulabilirim. Hadi Scott, çözmemiz gereken bir olay var.
Hey, bu Max. Merhaba Max. Burada kumdan kale yapıyoruz.
Evet, bunu görebiliyorum.
Muhteşem bir kale olacak. Çünkü bu dünyadaki en iyi kumdan kaleleri ben yapıyorum.
Ne zamandır burada kumdan kale yapıyorsunuz?
Ya çok olmadı ama çok büyük olacak.
Öyle mi? Söylesene, bugün sahilde gözünüze çarpan şüpheli biri oldu mu?
Hayır, buraya o korkunç gıcırtılı sesten uzaklaşmak için geldik. Galiba biri umutsuzca gitar çalmaya çalışıyordu. Ama inan bana korkunçtu.
E, evet. E, peki o gitarı, onu bir yerde görürsen...
O gitarı çalan ben olsaydım ondan çok daha iyi çalardım. O gitarı ben çalıyor olsaydım dünyadaki en iyi gitarist de ben olurdum.
Tamam, siz şüpheli bir şey gördünüz mü?
Şey, ne aslına bakarsan...
Biz sahilde dolaşan çok şüpheli birini gördük.
Peki görünüşü nasıldı?
Doğruyu söylemek gerekirse çok iyi göremedim.
Ben de öyle. Şurada kumların arasında bir şey yapıyordu. Yalnız bir iki dakika kaldı.
Hmm. Ha, ha, sadece bir yosunmuş. Ha? Dur biraz. Bu kesinlikle bir yosun değil. Bu bir su otu. Su parkından gelmiş olmalı.
Zavallı ufaklık.
Evet, kanadı kırılmış gibi görünüyor.
Tina, Ted.
Oh, merhaba Max.
Bir gitar hırsızının peşindeyim. Ve ipuçları beni buraya getirdi.
Gitar hırsızı mı? <laughs> Umarım o hırsız bu sabah duyduğumuz berbat sesi çıkartan gitarı çalmıştır. Ne gürültüydü ama.
Hmm, tamam. Peki bugün burada dikkatinizi çeken şüpheli bir şeyler oldu mu?
Tam üstüne bastın. Şuradaki otların etrafında dolaşan birini gördüm. Bizi görünce hızla uzaklaştı.
Ha. Hmm. Ha. Bu çok ilginç. Bir parça ip lifi.
Evet, bu ip lifi bariz bir şekilde mazot kokuyor. Ve deniz. Ve balık. İzler çok açık. Gördüğünüz kişi kesinlikle limandan gelmiş olmalı. Bu ip lifi her şeyi ortaya çıkarttı. Heh. O hırsızı ele geçirmek üzereyim. Günaydın Bonnie. Şu anda çok önemli bir araştırma yapıyorum. Bugün burada olan sıra dışı bir şeyler gözüne ilişti mi acaba?
Hayır. Sabah erkenden duyduğumuz o gürültüyü saymazsan tabii. Sanki birisi gitarını kıyma makinesinde parçalıyor gibiydi.
Evet, şey...
Aa, aha, aslına bakarsan tuhaf bir şey daha var.
Ben... Öyle mi?
Biraz önce şuradaki mazot bidonlarının etrafında dolaşan birini gördüm. Kim olduğunu bilmiyorum ama iyi niyetli görünmüyordu.
Teşekkür ederim Bonnie. Hı, hı, hı? Aa, bu tuhaf adamın yanında bir de köpek vardı, öyle değil mi?
Ama hiç sanmıyorum.
Ama burada bir parça köpek tüyü buldum ve çok büyük bir hata yapmıyorsam bu tüylerin sahibi de bizim Timba.
Merhaba Max.
Şu anda duramam. Çok önemli bir davayı çözmeme sadece bir iki adım ka... Gitar. Ha, olamaz, o benim gitarım. Demek ki hırsız sendin.
Ee, hayır Max, hırsız bendim.
Sen mi? Ama sen polis şefisin. Yoksa gitar hırsızı mı oldun?
Kısmen Max. Takip etmen için sana ipuçları bıraktım ve sen de onları gerçek bir profesyonel gibi takip ettin. İnan ben bile bu kadar iyisini yapamazdım.
Ama ne? Ya, yani ben...
Sana aslında ne kadar iyi bir dedektif olduğunu göstermek istedim.
İnan bana dedektifliğin gitar çalmandan çok daha iyi.
Şey, anladığım kadarıyla bir rock yıldızı olabilmek için daha çok çalışmam gerekiyor. Ve şunu söylemeliyim ki... araştırma ve inceleme yapabilmek gerçekten çok hoşuma gitti. Çok eğlenceliydi. Yoksa herkes gizlice bu işin içinde miydi?
<laughs> Evet, kimse gitar çalışını dinlemeye pek hevesli değildi.
Evet, biliyorum.
Sen çok iyi bir gitarist olmayabilirsin Max ama polislik mesleğinde en iyilerdensin.
Ah.
Max, yoksa gitarı aldığın dükkana iade mi edeceksin?
Hayır, gidip biraz alıştırma yapacağım. Hem çok iyi bir gitarist hem de çok iyi bir polis dedektifi olabilirim.
Oh.
Ha, olamaz.
Oh hayır.